Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Manisa ilinin örnek sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruda arkadaşlar böyle yukarıda bayağı bildiğiniz fıkra anlatmış. Buraya geçtiğimizde arkadaşlar ikinci paragrafa geldiğimizde arkadaşlar son iki hane asal bölenleri üç ve beş olan iki basamaklı en büyük en küçük sayının farkıdır diyor. üçe ve beşe bölünen en büyük iki basamaklı sayı arkadaşlar on beşin de katı olacak. O zaman en az on beş olacaktır. En büyük ne olabilir arkadaşlar? yetmiş beş olabilir. doksan olmaz çünkü doksan ikiye de bölünüyor. Bundan dolayı olmaz. Bunların farkı arkadaşlar altmış. Farkı altmış ise demek ki son iki basamağı altmış olacak arkadaşlar. Peki ilk iki basamağı ne olacakmış? Rakamları farklı üç basamaklı. Rakamları farklı üç basamaklı en küçük doğal sayı arkadaşlar yüz iki. yüz ikinin asal bölenleri ikiye böldüm elli bir. üçe böldüm on yedi. on yediye böldüm bir. Bunların toplamıdır diyor arkadaşlar. Bunları topladığımda yirmi iki sonucuna ulaşıyorum. Demek ki yirmi iki buradan altmış da farklarıydı. yirmi ikiye altmış olacak arkadaşlar şifre. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruda açıkça söylemek gerekirse bazı cümleler tam olarak oturmamış. Bundan dolayı soruyu çözememiş olabilirsiniz. Ama dikkatlice okuduğumuzda güzel bir soru. Ne yazık ki cümleler tam olarak bize anlatmak istemiyor arkadaşlar anlatacaklarını. Peki burada baktığımda yüz kilometre giderse ne kadar yakıt kullanmış? Ona bakıyorum arkadaşlar. altı virgül dört litre yakıt kullanmış. yüz kilometre giderse olmadı arkadaşlar. Şöyle bir yazayım daha net olur belki. yüz kilometre giderse altı virgül dört litre yakıt kullanıyor. Peki bir litre benzinin fiyatı beş T L ise arkadaşlar bunu hemen beş ile çarpsam ben. altı virgül dördü beş ile çarpsam otuz iki T L yakıt mı? yüz kilometre gittiğinde otuz iki T L harcıyor. Yan taraftaki arkadaşlar yüz kilometre gittiğinde ne kadar azalmış yakıtı? Hemen ben bunları çıkartıyorum arkadaşlar. Karşıma üç virgül iki litre geliyor. üç virgül iki litre kullandıysa arkadaşlar üç virgül iki litre. Ben bunu çarpacağım altı virgül yirmi beş ile. Bunu da çarptım arkadaşlar ne çıkıyor? üç virgül iki ile altı virgül yirmi beş çarptığımda yirmi T L. Soru bana diyor ki bu her birinde yirmi T L ama bu her birinde otuz iki T L. Arkadaşlar ben illa yüz kilometre gitmek zorunda değilim ama soru illa yüz kilometre yani yüzün katları gidecekmiş şekilde planlanmış. Onun için yüzün katı olacak. Demek ki otuz iki ile yirminin katı arkadaşlar. otuz iki ile yirminin ekokunu buldum. otuz iki ile yirminin ekoku arkadaşlar yüz altmış olarak karşıma çıktı. Yani bir tanesi yüz altmış T L harcayacak. Diğeri de arkadaşlar yüz altmış T L harcayacak. Doğal olarak ne olacak arkadaşlar buradan sonra yüz altmış T L biri harcıyor, yüz altmış T L biri harcıyor. Gidecekleri yolu bakıyorum. yüz altmış arkadaşlar otuz ikiye böldüğümde karşıma kaç litre yakıt kullandığını bulmuş oluyorum. Ya da kaç defa bu işlemi tekrarlamış olduğunu buluyorum arkadaşlar. beş defa tekrarlamış oluyor. O zaman burası arkadaşlar beş yüz kilometre gidiyor.
Bir sonrakine geldiğimde yirmi T L harcıyordu. yüz altmış T L'ye ulaşması için bu işlemi sekiz defa tekrarlaması gerekiyor. yüz kilometre demek ki arkadaşlar sekiz yüz kilometrede burası çıkıyor. sekiz yüz kilometre ile beş yüz kilometreyi topladığımda bin üç yüz kilometreye ulaşıyorum. Ama dediğim gibi sorunun bu tarafı tam açık değil arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soru arkadaşlar böyle tablo oluşturma sorusu. Tablo oluştururken kaç tane farklı sayı oluşur diye söylüyor bana. Hemen hızlıca yaptığımda eksi bir bölü altmış dört. Arkadaşlar bir bölü on altı artısına eksine dikkat edeceğim. Burası on altı, burası eksi altmış dört. Sonra altı arkadaşlar eksi bir bölü sekiz, bir bölü dört, dört, eksi sekiz. Ben bunları tek tek yazıyorum. bir bölü sekiz, artısı eksi önemli. bir bölü dört, dört ve sekiz. Sonuncusu bir bölü altmış dört, bir bölü on altı, on altı ve altmış dört arkadaşlar. Aynı olanların üstünü çizdiğimde arkadaşlar geriye farklı olanlar kalıyor zaten. Eksi bir bölü altmış dört burada var. Sonrasında arkadaşlar aynı olanları çizmek daha mantıklı olacak. Aynı olanlar hangileri? bir bölü dört var arkadaşlar. Bir tanesini çizdim, bir tanesi kalsın. bir bölü on altı var. Bir tanesini çizdim, bir tanesi kalsın. dört var. Yukarıda bir tane daha var zaten. on altı var arkadaşlar. Toplamda kaç tane sayım vardı? Başka aynı olanlar var mı diye bakıyorum. Toplamda dört tane burada, dört tane burada, on altı tane sayım vardı arkadaşlar. on altı tane sayının dört tanesinin üstünü çizdim. Geriye on iki tane sayım kaldı. A şıkkı olarak karşıma çıkıyor. Bir sonraki soruyla devam edelim. Burada arkadaşlar bir sıralama istiyor bizden. Sıralamaya baktığımda ben bunları olabildiğince tam yazmaya çalışıyorum. Yani doksan sekiz çarpı on üzeri altı diye yazsam. Burası ise doksan sekiz çarpı on üzeri dört diye yazsam. Bir sonraki arkadaşlar yirmi dokuz çarpı on üzeri altı diye yazsam. Hemen burası da arkadaşlar iki yüz doksan sekiz çarpı on üzeri altı diye yazsam. Benden ucuzdan pahalıya göre sırala istiyor. En ucuz kim burada arkadaşlar? on üzeri dört olan. Yani Z en üstte. Hemen bunun altındaki ucuz arkadaşlar. Bu gitti artık. doksan sekiz çarpı on üzeri altı var. yirmi dokuz çarpı var. Demek ki Y bunun altına. Sonra arkadaşlar doksan sekiz çarpı on üzeri altı T, sonra ise X geliyor. Diyor ki alttan ikinci sıra, alttan ikinci sıra T arkadaşlar. Son soruya geliyorum arkadaşlar. Beşinci soruyla da bu videoyu tamamlamış olacağız. Beşinci soruda bize sarı olan, e, taşıyıcı aracın yüksekliğini vermiş. Burası arkadaşlar. Buraya baktığımda seksen bir virgül yirmi beş olarak buluyorum. Yani seksen bir tam yüzde yirmi beş. Unutmayın arkadaşlar, burası santimetre. seksen bir tam yüzde yirmi beş santimetre arkadaşlar. Sonra benden geçebileceğim maksimum uzaklığı metre olarak vermiş. Bu metreyi de santimetre çevirsem iki yüz doksan beş santimetre yapar. Aradaki farkı bulmam isteniliyorsa arkadaşlar seksen bir virgül yirmi beşi çıkartacağım. O zaman alt tarafı sildiğimde geriye ne kadar kalıyor buluyorum. yetmiş beş. Burası arkadaşlar bir tane buraya vermiştik, unutmayın. üç, bir, iki yüz on üç virgül yetmiş beş yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu en fazla değer. C şıkkına baktığımda arkadaşlar iki yüz on üç virgül yetmiş altı olarak bunu yüklediğinde ne yapamıyor? Geçemiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.